Merhaba arkadaşlar. Tarih on üç Şubat iki bin yirmi iki. Evet, bu yıl sezonumuz başladı. Arımız aşağı yukarı bir haftadır uçuyor. Hatta şöyle diyebilirim. Bizim burada yani günlerce arının uçmadığı gün olmaz. Güneş açtığında bizim burada arımız uçar. Evet, biliyorsunuz takip edenler, biz dokuz Kasım tarihinde arıda ne var ne yok bal almış ve daha sonra da e, aşağı yukarı yirmi seferin üzerinde de her kovan başı yarımşar kilo ya da bazen üç yüz gram e, şekerden oluşan şurupla kovanları beslemiştik. O beslemeler sonucunda bizim arımız ne oldu? Yani geçen hafta ben e, bu arıyı incelemiştim. Size yine bunu göstereceğim. on bir tarihinde ben bu arıyı inceledim. Hatta şöyle bir dalak vardı. Dalağı aldım ve bir tane de petek verdim. Bakalım arının yavru durumu ne? Bugün e, hava sıcaklığı on dört derece. Evet arkadaşlar. Şu ilk elime aldığım peteği ben e, arıya Cuma günü verdim. Yani üç gün önce verdim bu peteği arıya.
Üzerinde de bal var sanki hocam.
E, şuruplama yaptık o gün. Evet, bu arada size kovan içerisinde arının durumu ne onu göstereceğim. <clears throat> Diğer kovanlarda bu kovandan e, daha iyi bir bal stoğu var. Fakat bu kovanda biraz ben e, geçen seferki kontrolde bal stoğunu zayıf gördüm. Sebebi de yani bu arı diğer kovanlara göre tahminim yavru çalışmasını daha fazla yapmış. Yavru çalışmasını daha fazla yapınca e, tüketim daha fazla olmuş. Evet. Birinci peteği bu. Yani e, iki tarafı toplasan bir kilo bal yok. İkinci peteğimizin durumu. Arkadaşlar, ha Hüseyin abi maşallah. Kraliçe burada.
Evet, gördüm.
E, yavru, kapalı yavrusu gayet güzel. Fakat e, şu anda bal stoğumuz yeterli değil. Yani bu kovan için yeterli değil. Evet, arka yüzü de Şimdi arkadaşlar bahar başladı bizim burada. Artık arımız geniş bir yavru alanına açılacak. Bizim bu çevrede bu tarihe kadar kolay kolay açlıktan arı ölmez. Esas ölümler bu tarihten sonra olur. Ee, arı geniş bir yavruya açılır. Arkasından da arının uçamadığı üç beş günlük bir yağmur ya da soğuk hava gerçekleşirse kovan ölümleri o şekilde olur. Evet. Maşallah. Hatta şöyle yavruyu genişletiyor. Hatta erkek gözlerine erkek yavru atmış. Yeni yeni yavruya açılıyor. Bakalım şu çıtadaki durum. Günlük var mı diye bakıyorum, bu yüzde yok. Evet arkadaşlar. Bakın bizim arımızda bu tarihte erkek arı var. Hüseyin abi. Evet. Bu tarihte erkek arı olur mu demeyin. İşte erkek arımız burada. Evet, bizdeki arı yoğunluğu bu. Size başka bir kovan daha göstereceğim. Bu kovan bal stoğu açısından e, biraz sıkıntılı. Buna şuruplama olarak biraz daha fazla şuruplama yapmamız gerekecek. Yani arkadaşlar hani e, biz o ballarını alıp yerine şeker verdiğimiz tarihte bazı olumsuz yorumlar da gelmişti. İşte görüyorsunuz. Şu ana kadar altı kilogram şeker yiyen arının içindeki stok iki kilo yok. Yani şu anda bu arıda iki kilo bal yok. Bu arı şu ana kadar altı kilo şeker yedi. Biz o zaman da söylemiştik. Arının beslenme zamanı var arkadaşlar. Arı ne zaman beslenir? Evet arkadaşlar. Kovanı gördünüz. Bu arı e, stok beslemesi olarak, yani biz e, stok ve teşvik beslemesini güzün beraber yaptık. altı kilogram, kendi başına altı kilogram şeker yedi. İçinde bir kilo, bir buçuk iki kilogram ancak bal var. Şimdi e, Nasrettin Hoca'nın hesap. Ciğer buysa kedi nerede? Kedi buysa ciğer nerede? Yani demek istediğimiz arkadaşlar, beslemenin kuralları var, şartları var. Arıcılıkta temel olarak iki şekilde besleme yapılır. Bir, kışa girerken stok beslemesi yapılır. Bir de teşvik beslemesi yapılır. Teşvik beslemesi arının nüfus yapması için yapılan beslemedir. Bu beslemede e, yoğun Çok şurup vermekten ziyade düzenli şurup verilerek besleme yapılır ve arının yavru yapması sağlanır. Stok beslemesinde ise arı kışın aç kalmaması için kovan stoklarının tamamlanması için yapılan beslemedir. Biz beslemeyi son bal hasatından sonra yaptık. Ve şu anda bahara çıktık. Baharda arımız yavru yapsın diye yaklaşık Nisan sonuna kadar biz burada arımızı düzenli olarak iki güne bir, üç güne bir her kovan başına iki yüz elli gram, üç yüz gram e, şurup şeklinde beslemeler yapacağız. Arkadaşlar, arılarda müthiş bir nüfus planlaması vardır. Yani arı nüfus planlamasını neye göre yapar? Arı nüfus planlamasını iklime, hava şartlarına, dışarıdan gelen nektara ve kovan içerisindeki kendi gücüne bağlı olarak arı nüfus planlaması yapar. Arınız diyelim çok güçlü. Dışarıdan yeterli nektar gelmiyorsa arınız yeterli yavru yapmaz. Hatta nüfuslar azalmaya başlar. Arınız çok zayıf. Dışarıdan nektar akıyor. Arınız yine yeterli yavruyu yapmaz. Burada yavru arının nüfus arttırması için oluşması gereken önemli şartlar bir, kovan içerisinde sağlam bir ekip olacak. Yani işçi arı popülasyonunuz sağlam olacak. İki, hava şartları uygun olacak. Üç, dışarıdan nektar ve polen gelecek. Bunların hepsi birleştiği an arı müthiş bir yavru yapar. Biz bu esnada arı biraz daha fazla yavru yapsın diye iki güne bir iki yüz elli gram, üç yüz gram, dört yüz gramlık beslemeler yapıyoruz. Arkadaşlar, kovanların günlük tüketimini baz aldığımızda yavru döneminde bu iki yüz üç yüz gramlık e, beslemeler inanın devede kulak değil. Yani arının biz beslemeyi ne zamana kadar yapmalıyız onu söyleyeyim. Beslemeyi arı bal stoğunu arttırmaya başlar, dışarıdan gelen nektar arıya stok yaptırmaya başlarsa zaten biz o zaman beslemeyi kesiyoruz. Ama şu anda arının e, Nisan sonuna kadar stok yapması mümkün değil. Onun için biz bal dönemi öncesinde kovan içerisinde nüfusu ne kadar yükseğe çıkarabilirsek, nüfusu ne kadar arttırabilirsek bal döneminde o kadar e, bal verimi elde ederiz. Çabamız şu anda o.
Evet, iki tür besleme var dedik. Bir stok beslemesi, bir ee, teşvik beslemesi. Bir de üçüncü tür besleme. Ee, kışın acil besleme dediğimiz olay var. Bu da ee, arının aç kalıp açlıktan ölme ihtimali olduğu zamanlar var. Bu zamanlarda da arı açlıktan ölmesin diye arı telaş, e, arıcı telaşlı bir şekilde acil besleme yapabiliyor. Eğer bir arılıktaki arılar acil besleme pozisyonuna geldiyse burada arkadaşlar arıcının büyük bir hatası vardır. Arıcı kışa girerken gerekli stok beslemesini yapmamıştır. Ne bileyim, kışa girerken arıcı arının nüfusunu gençleştirmemiştir. Ve uygun zamanlarda besleme şartları oluştuğu zamanlarda arısını beslememiştir. E arınız açlıktan ölecek pozisyonuna geldiyse arıcı olarak bizler kendimizde hata aramamız lazım. Evet, mesela bu kovanı gördünüz. Bu kovanda stok sıkıntısı var şu anda. Ben bunu iki güne bir, diğerlerine iki yüz ellişer gram verirken bu kovana beş yüz gram vereceğim. bir litre vereceğim. Çünkü şu anda bunda stok sıkıntısı var. Şimdi size başka e, kovanlar göstereceğim. Yani stok sıkıntısı olmayan, bal durumu gayet iyi olan kovanlar göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da başka bir kovanımız. Bakalım. Ee, en son sağımda kontrol görmüş bu kovan. Onun haricinde ben bu kovanın içini hiç kontrol etmemişim. Evet arkadaşlar, bizdeki nüfus yoğunluğu, bak bu arı dört çıta. Bakalım. Yemliğimizin altında arımızın böyle bir salkımı var. Evet, arımız petek alabilir artık. Bakalım. Bu kovanda stok ve yavru durumu ne? Yani kovandan kovana bazen e, çok farklılık olabiliyor. Şu anda üstten gördüğüm kadarıyla bu kovanın e, bal stoğu gayet iyi duruyor. Birinci petek. Bismillah. Evet arkadaşlar.
Evet, dediğin gibi hocam.
Dediğim gibi bunda e, bal stoğu iyi. Hüseyin abi şurada bir polenli arı var ya. Bak. Sarı bir polen gelmiş.
Evet. Ayaklarında belli.
Evet, burada bir kilodan fazla bir bal var birinci petekte. İkinci peteğimiz. Evet arkadaşlar, maşallah arımız yavruya açılmış durumda.
Yavru da var. Evet.
Yavru alanını da genişletiyor. Yani ortadan başlamış, orta zaten kapanmış. Ee, kenarlarda larvalar var. Hatta günlük yumurtaları da görüyorum buradan. Evet, bu kovanın stok durumu diğeriyle kıyaslandığında çok çok iyi.
Şimdi arkadaşlar bu stok bu arıya yetmez. Bu arı aşırı bir şekilde yavruya açılacak. Çünkü bahar başladı.
Evet.
Evet maşallah burada da yavru var. Şimdi arkadaşlar bizim arılarımızın tamamı bu şekilde sıkışık ve arılarımız geçen gün geldiğimde ben bazı kovanlara petek verdim. Yani öylesine petek vermedim. Dalak vardı, petek verdim. Yani birkaç gün içinde yine petek vereceğiz arılarımıza. Evet, son çıtamız bu şekilde maşallah arımız pırıl pırıl gayet güzel. Evet. Şimdi.